Sevgili çocuklar, haydi bu sayfadaki boş kutucukları birer birer ritmik olarak dolduralım. Söyleyin bakalım, buradaki boş kutucuklara kaç yazmalıyız? Unutmayın, birer birer ritmik olarak yazmalıyız. Buradaki boş kutucuklara kaç yazmalıyız? Bu kutucuğa bir, şu kutucuğa ise üç yazmalıyız. Çünkü sıfırdan sonra bir, ikiden sonra ise üç gelir. Peki buradaki boş kutucuklara kaç yazmalıyız? Bu kutucuğa on üç, şu kutucuğa ise on beş yazmalıyız. Çünkü on ikiden sonra on üç, on dörtten sonra on beş gelir. Peki bu kutucuklara kaç yazmalıyız? Burada altı yazdığı için buralara sırayla yedi, sekiz ve dokuz yazmalıyız. Aferin çocuklar. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın. Boş kutucuklara uygun sayıları yazın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.